Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evde video çekiyorum. Neden bugün çekiyorum? Bayağıdır video çekmedim, o yüzden bugün çekiyorum. Bir de okullar açık olduğu için dersleri çalışmak zorundayım, o yüzden çekemedim. Kollarım neden böyle derseniz çevirebiliyorum. Şimdi videonun amacı küp bir günümüzü yönetiyor. Hemen atıyorum. Bir çıktı. Bir beyaz tişört. Ee, hemen iki e, şort için şey pantolon için atıyorum. Şort demek. Bir çıktı. O da şort. Bugün nedense hep bir çıkıyor. Hemen giyinelim. Ee, arkadaşlar hemen şurada giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar. Neden ben orada giyiniyorum? Ee, çünkü video karşısında giyinemiyorum. Ben öyle bir şey var ve videoyu bekletmek zorundayım. Video çekerken öyle bekleyecek video. Ben üstüm değiştim. Ben öyle bir gariplik var. Tik olmuş yani. Şimdi aktivite için atıyorum. Ee, aktivite üç çıktı. üç de spor. Spor olarak da atıyorum. bir şınav, iki mekik, üç top, top oynama. Yani bildiğimiz top oynama. dört barfix. Oh. beş ve altıyı bulamadım. beş evin içinde koşturma. altı da altı da altıyı da bulamadım. Hep ders vardı, o yüzden çok üstüne düşmedim bunu. Neyse bu altıyı boş ver, altı çıkmayacak. Çıkarsa bir tane uydururuz be. Uğraşamayacağım. Ve üç çıktı zaten. altıyı yapmamıza gerek yokmuş. üçte üç, üç barfix mi? üç barfix'ti. Hepsini beşer taneden yaptıracağım. Çünkü çok üzerinde durmak istemiyorum. Ee, hemen üç tane, şey beş tane barfix çekiyorum. Kağıda yazmadım. Unuttum. Barfix değilse de diğer video yorumlara yazın barfix değilse diğer videoyu çektiğimde de ee, onu yaparım. Şimdi ben barfix yaptım. Oh, ah. Çıkması çok zor. Çıkması çıkabilsem video tamam. Önce şuradan çıkıyorum. Önce oradan çıkacağım. Sonra video devam edelim. Hemen çıkıyorum. Arkadaşlar videonun tam şuraya bir, iki, üç.
dört, beş. Arkadaşlar anca böyle yapabiliyorum. Başka yapacak şeklim yok. Yorgunum çünkü bayağı. En son olarak da bir tane daha yapacağız. Oruçluyum, yemeği katmadım. Bir ders çalış, iki uyu, üç kitap oku, dört hikaye yaz, ne istersen yap, beş, altı bir şeyler çiz. Beş tam tersini söyledim, kafanız karışsın diye. Hemen atıyorum. Yamuk bak. Arkadaşlar iki çıktı. İki de uyu. Hemen uyuyalım. Kısa keseceğim arkadaşlar. Neden kısa keseceğim? Çünkü uyurken diyorum kendime. Hemen gözlüğümü şuraya koyayım. Hemen uyuyup uyanayım. Günaydın arkadaşlar. Kısa kestim. Siz dört dakikalık olarak göreceksiniz ama ben bir iki saat, bir saat iki saat uyumuşum. Korkunum bayağı. Evet arkadaşlar, videoyu kapatalım. Sonra ben uykuya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, da geldik. Bu videoyu bugün çekmek istedim. Bayağıdır da aklımdaydı zaten, çekecektim. Bugün nasipmiş. Ee, hala abone olmayanlar abone olsun. Like atsın. Bye bye.